Merhaba arkadaşlar. Şimdi de ikinci new resource, yani resource olarak new resource'a geldiğiniz zaman ikinci olarak karşımıza çıkan constant. Buna bakalım. Bununla alakalı çok fazla bir şey demek istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Constant'ı seçtiğiniz zaman içinde 5 tane data type var. Text, number, currency, boolean ve date. Bunlardan siz boş bir değişken oluşturabiliyorsunuz. İçi yine boş. Değer verebilirsiniz. Problem değil. Ama ileride bunun değerini değiştirmek istediğiniz zaman kesinlikle değişmiyor. Yani değerinin değişmesini istemediğiniz değişkenleri variable değil, constant'ı seçerek yapmanız gerekiyor. Örneğin diyelim ki pi sayısı. Pi sayısı 3.14 olarak sabit kaldığı için, bunun değişmesi mümkün olmadığı için biz onu constant seçerek buradan işte number'ı seçerek yapmamız gerekiyor. Yani buna bağlı diyelim ki şirketimizin adı hiç değişmeyecek. Şirketimizin adını biz bir değişkene eşitlemek istiyorsak text seçmemiz lazım. Text'in yanında constant resource type olarak constant seçmeniz gerekiyor. Çünkü constant seçmezseniz ileride bu değişebiliyor. Yani assign yaparak bunun değerini tekrar değiştirebiliyorlar. Eğer değerlerinin değişmesini istemiyorsanız o zaman new resource yaparken arkadaşlar, bakın, new resource yaparken buradan variable değil, çünkü variable değişebiliyor. İlerleyen yani flow'un akışında değişebiliyor. Siz onu istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz ama constant seçince değiştiremiyoruz. O yüzden dediğim gibi değiştirmek istemediğiniz değişkenleri, değerini değiştirmek istemiyorsanız constant seçmeniz gerekiyor arkadaşlar.